Hayır, bu sefer video oluyor.
Bu çok güzel oldu.
Konuşayım mı?
Evet.
Evet, Kiara Bey, hoş geldiniz.
Evet, teşekkür ederim.
Şeref verdiniz.
Eğer istiyorsa şarkı da söyleyebiliyorsunuz.
Şarkı.
Evet.
Hı hı. Evet. Aziz Allah.
Bu pastanın adı ne Gönül?
Bu pasta kek. O kısır.
Kısır nasıl yapılıyor?
Kısır. Kısır. Bulgur, soğan, salça, yağ ve nane.
Hı.
Adı neydi?
Ayça.
Fatma Ayça.
Fatma Ayça Sungur.
O,
Kiara amcası.
kaç yaşındaydı? Okulu gidiyor değil mi?
Evet. 8. Sınıfa geçtim.
80 seneye lise mi?
Yok. Ondan sonra liseye geçecek. 9. sınıfa geçecek.
Sene.
Seneye orta son oluyor eski adıyla.
Ha, seneye orta son oluyor.
Evet. 8.
13 yaşındayım.
sınıf. İlköğretim okulu son sınıf olacak.
Ha, son sınıf olacak.
Evet. Çekelim biz videoyu alalım seni de. Tutar YouTube'da ne yayınlarsın? <laughs> Dur. YouTube'da neler yayınlıyor bizim? Bütün çektiklerini yayın.
Sen sinema biliyorsun değil mi? Sinema nasıl hareket ediyorsa öyle
Sinema.
Evet.
şekilde yavaş yavaş böyle.
Şimdi burası Beykoz Yeni Mahalle Küçüksu semti.
Evet. Oo. Kimin evi?
Anadolu Hisarı diye geçer.
Evet.
Burası bizim evimiz.
Evet. Bizim demek ki.
Musa Baba.
Yani senin, benim, eşimin, çocuklarımızın.
Evet. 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 Ha.